Bucak, Bucak aşireti, ünlü Bucak aşireti var biliyoruz. Buralı onlar.
Sedat Bıçaklar. Hı? Sedat Bıçaklar herhalde.
Bu yol dümdüz e, Hilvan üzerinden Şanlıurfa merkeze gidiyor. Biz e, şurada bir tesis var, orada duracağım. Çünkü buradan sonra yol üzerinde bir buçuk saat hiçbir şey yok. Benzinlik bile yok. Burada lavabo için duralım. E, sonra buradan sağ taraftan Kahta üzerinden Adıyaman'a doğru geçeceğiz. Mıçı.